Survivor iki bin yirmi beşin başlamasına yalnızca üç gün kaldı. bir Ocak'ta başlayacak yeni sezon öncesi ortalık şimdiden karışmaya başladı bile. Yalnızca yarışacak isimler değil, eski sezonlardaki yarışmacılar da konuya sık sık dahil oluyor. Şimdilerde Almanya Exatlon'da yarışan Turabi, geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımla Acun Ilıcalı'ya ilk göndermesini yapmıştı. Engellerini kaldırması için Ilıcalı'ya çağrıda bulunan Turabi, şimdi de kendisini rüyasında gördüğünü söyleyerek kapışma teklifinde bulundu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşin başlamasına yalnızca üç gün kaldı. bir Ocak itibarıyla başlayacak yarışma için heyecan şimdiden yükselmeye başladı. Yarışmacı kadrosu ve yapım ekibi de Dominik'e çoktan gitti. Hatta yarışmacılar takipçileriyle vedalaşarak telefonlarını ekibe teslim ettiler. iki bin yirmi dört sezonunda sakatlanarak yarışmaya veda eden Turabi'nin bu sezon olup olmayacağı da merak konusuydu. Ancak şimdilerde Exatlon'da yarışan Turabi bu sezonda yer almayacağını açıkladı. Bu açıklamayı yaparken de Acun Ilıcalı'nın kendisini engellemesine laf söylemeden etmedi. Ilıcalı cephesinden hiçbir ses çıkmasa da Turabi'nin kendisine sözleri son bulmadı ve bir kez daha paylaşım yaptı. Rüyasında Acun Ilıcalı'ya mesaj gönderdiğini ve Survivor yarışmacılarını Exatlon'da karşısına çıkarmasını söylediğini belirten Turabi, "Garanti ediyorum çocuklarını dinlenmeden tek tek parkura gömer, güneş yüzü görmemiş sevinçlerimle üstlerini kapatırım," dedi. Rüyasının gerçek olmasını dileyen Turabi'ye Acun Ilıcalı'dan bir gün cevap gelecek mi? Merak konusu. Ancak eğer söylediği gibi Acun Ilıcalı kendisini engellediyse Survivor yolları bir miktar kapalı görünüyor.